Sevgili dostlarım, herkese tekrar merhabalar. Umarım güzel, bol yeşillikli bir gün geçirmişsinizdir diye ümit ediyorum. Umarım bu sürecin devamı pazartesi de yaşanır. Temennimiz o şekilde. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çevresinde sunulmaktadır. Bu sayfada yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Bu görüşler mali durumunuz ile risk, getiri ve tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle bu sayfada yer alan bilgi ve yazılara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Evet, bu kanaldaki bilgi ve yazılara, bilgi ve videolara diyelim artık dayanarak yapacağınız yatırımlar sizlerin risk ve getiri tercihine uygun sonuçlanmayabilir. Şimdi sırasıyla sorulmuş olan hisselerimiz var. Q N B Finans Bank sorulmuş, Orge, Pınar Süt, Kristal. Şimdi bu dört hisseyi şöyle bir değerlendirelim. Burada maksat e, sadece dört hisse değil. Bu hisseler bandında e, teknik analizi anlamaya çalışalım. Tekniği anlamaya çalışalım. Bir hisse nereden alınır, nerede satılır? Bunun tekniği nedir? Teknik bize ne söyler? Onu anlamaya çalışalım. Yoksa sadece bu hisseler üzerinden olursa şu paralı gruplardaki al sat al sat muhabbetine döner. Biz burada bir şeyler vermeye çalışalım sevgili dostlar. Yani bir yatırımcı olarak iki günü bir olmamalı bir insanın. Eğer sen bir sonraki güne bir artı ile başlıyorsan, bir yeni bir öğreniyle başlıyorsan bu bir kardır, bir kazançtır ve hayatın ikamesi adına size daha huzurlu, daha mutlu bir ortam sunar. Yani iki günü bir olmamak sevgili dostlar. Bu kavramı unutmayın. Borsada da bunu ikame etmeye çalışın. Evet. Şimdi şöyle bir e, teknik analiz çalışması yapalım. Öncelikli olarak Q N B Finans Bank sorulmuş. Şimdi Q N B Finans Bank yani ciddi anlamda primledi. Şimdi bu hisseye niçin bakıyorum? Yani bu hisseye kalkıp da biz bu hisse şurada stop olunur falan filan şuraya kadar. Ya zaten öyle bir tekniğin çalışması burada mümkün değil. Yani görüldüğü gibi bakınız tıkır tıkır giderken birden uçmuş gitmiş. Şimdi burada size şunu anlatabilirim sevgili dostlar. Yani şöyle baktığımız zaman artık nerelerden nereye gelmiş, çok ciddi bir primleme yapmış. Ha, bu artık bizim için önemli değil. Yani burada dikkat etmek gerekli bu saatten sonra. Yani unutmayın, bu sert yükselişlerin sert düşüşleri de olabilir.
Ki genelde oluyor. Biz burada şunu irdeleyebiliriz. Ya bu hisse yükseldi ama biz bu hisseyi nereden alabilirdik? Şöyle bir bakışta ben üç noktadan bu hissenin alım sunduğunu söyleyebilirim. Yani üç noktadan bizlere aslında güzel bir alım imkanı sunmuş. Şimdi bu üç noktadan da alanlar ciddi anlamda getiri elde ettiler mi? Elde ettiler. Öncelikli olarak bakınız, birinci alım noktasını şöyle belirleyelim. Bakınız, siyah çizgiyle çizmiş olduğumuz nokta bizim için birinci alım fırsatıdır. Bakınız, birinci destek, ikinci destek, üçüncü destek. E kardeş, üç tane destekten dönmüş, yukarı doğru kırmış bir hisse var. Sen burada şu dördüncü dönüşte buraya abanman gerekir. Öyle değil mi? Yani üçte bile alım gerçekleştirilebilir. Yani üçte bile almış olsanız yine güzel bir prim. Bakın dördüncüde ne yapmak gerekiyor? Artık buraya yüklenmek gerekiyor. Güçlü bir destek oluşmuş ve bu desteğe her e, temas yukarı yönlü güzel bir hareketi oluşturuyor. Bizim için birinci alım fırsatı neresidir? Bakın şu siyah destek hattımız. Peki ikinci alım fırsatı neresidir? Yani belki daha fazla alım yerleri vardır ama ben şöyle ilk baktığımda dört pardon üç adet şöyle bir ilk bakışta bir alım fırsatı görüyorum. Bakınız burası önemli bir direnç. Bakınız şuradaki gelmiş burada satıcı. Bakınız tekrar buradan bir hareket, satıcı söz konusu değil. Daha da alım var sevgili dostlar. Yani buradaki hareket, bakın şu birinci hareket artık, yani şunu tekrar silelim. Şimdi buradaki birinci hareketimiz bizim sevgili dostlar eksi, bakınız, yani satış. İkinci hareketimiz, bakın şurası bizim için pozitif. Yani buradaki satıcı burada gelmiyor. Burada alım geliyor artık sevgili dostlar. Yani buradan geriye doğru bir dönüş olsaydı yine bir satış yemiş olur. Bakın ikinci alım fırsatı da mavi çizgimiz. Yani ortalama yedi on üçlerin kırılımıyla yukarı yönlü güzel bir hareket ve de ilkimiz bakınız altı sıfır sekiz destek dönüşü birinci alım fırsatı. yedi on üç e, direncin kırılması da ikinci alım fırsatı. Şimdi bakın iki tane alım fırsatı.
Var mı gerisi? Var. Bakınız yine aynı şekilde sevgili dostlar. Bakınız şu bölgenin aşılmasıyla on elli bantlarının kırılmasıyla, bakın çizgi grafikte net, bakın nasıl da oturuyor. on elli bantların kırılmasıyla aslında yine bir alım fırsatı sundu mu? Sundu. Yani bakınız üç noktada bize güzel bir alım fırsatı sunuyor. Bakınız bu da üçüncü fırsat. Nerede bu fırsatı bize sunmuş? on elliler. Şimdi şöyle bakalım. Artık bu saatten sonra bu hisse nereye gider? Ona bir şey diyemeyiz. Yani teknik anlamda burada her an ters köşede olabilirsiniz sevgili dostlar. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Şimdi altı sıfır sekizden alan şahıs yüzde iki yüz elli dört. Bakın getiriye bakın. altı sıfır sekizde alan. E, şu direnç bölgesi yedi yirmi beşlerde alanın getirisi yüzde yüz doksan yedi. Hadi orayı da geçtik, kaçırdıydık. E, şurada direnç kırılımıyla beraber hadi şuralardan aldınız diyelim. yüzde doksan beş. Evet. Yani Q N B Finans Bank'a baktığımız zaman ya burada hisse nereden döner, desteği nedir? Artık bu geçmiş, artık nereden döner bilemeyiz. Yani tepe takla pazartesi gidebilirsin de veyahut da üç dört defa daha yüzde yirmi yapar. Ya bunu bilemeyiz sevgili dostlar. Onun için bizim burada bileceğimiz tekniklik bir durum varsa biz ona bakarız. Yoksa burada uçmuş gitmiş. Bunun bir tekniğini ben göremiyorum şahsen. Onun için e, güzel alım noktalar ilk altı sıfır sekiz, akabinde yedi on üç ve on elli olarak güzel alım fırsatlarını sunmuş sevgili dostlar. Bizim için önemli olan budur. Yani destek dönüşü, direnç kırılımı güzel alım fırsatlarıdır sevgili dostlar. Evet, Q N B Finans Bank'la ilgili söyleyeceğimiz bunlar. Artık yolculuğu nereye kadar sürer, nereden döner hiçbir yorum yapamayız buna sevgili dostlar. Bu tarz hisselerde. Evet, Orge'ye bakalım. Evet, Orge Enerji, Orge Elektrik. Evet, şu şekilde e, dengelemiş olduk. Şimdi bakın şu hareket bizim için bir fake olarak alınabilir mi? Alınabilir. Yani biz burada illaki de nokta atışı dönüşler olacak diye bir şey beklemiyoruz. Bakın birinci destek, ikinci destek. Hafiften destek altına sarksa da önemli değil sevgili dostlar. Şimdi sarktı diyelim, tekrar yukarıya çıktı. Alıp üçüncü destek bakınız. Dördüncü destek. Evet. Net bir şekilde bakınız. bir, iki, üç, dört güzel alım fırsatlar sunmuş mu? Sunmuş. Şimdi nereye kadar gidebilirim sorusunda bakınız. Şu çizgiyle şöyle baktığımız zaman Yani şöyle dört sıfır üç dört bantlarına doğru bir yolculuk burada gözüküyor. Önemli olan buranın kırılması sevgili dostlar. Yani ortalama bakın şu bölge dört sıfır beş, dört on artık nereye gelirse, eğer buralara kadar gelip buradan bir kırılma yapar ise yukarı yönlü güzel bir primleme yapar. Ancak diyelim ki dört sıfır altıya kadar geldi, buradan döndü. Bakınız birinci direnç, ikinci direnç, üçüncü direnç noktasını burada oluşturdu. Geriye döndü diyelim. İşte burası sakat. Buraya gelip geriye dönüş hareketini yaptığı an dört sıfır altı aklında olsun. Bu seviyenin altı tehlike e, mantığına gitmen lazım. Yani yükselişin devamı, güçlü bir yükseliş olması için şu dört sıfır altının bir defa kırılması lazım sevgili dostlar. Kırılmadığı takdirde sen yine üç on bantlarına doğru bir düşüş söz konusu olabilir. Bu düşüşü bekleyebilirsin. Onun için Orge'de dört sıfır altı ilk direncimiz, bu seviyenin üzerine atmamız halinde pozitif, ancak dört sıfır altılardan geriye bir dönüşte e, sıfır pardon üç sıfır beş üç bu bantlara doğru bir düşüş söz konusu olur. Buraya dikkat edin sevgili dostlar. Bakınız aradaki farka yüzde yirmi beşlik bir e, mesafe var. Bakın şu arada. Onun için dört sıfır altı bandından geriye doğru bir dönüşte bakın bu seviyelere kadar geldiğimizde ciddi bir değer kaybı yaşamış oluyoruz Orge'de. Evet, indikatörlerimiz yine yoluna devam ediyor. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. Hatta R S I'ye bakacak olursak bakınız burada e, düşeni kırmış. Tekrar aşağı gelip bakın onayını alıp gidiyor. Bu güzel sevgili dostlar. Umarım e, dört sıfır altı bantları aşılır. Yoksa aşağı doğru bir çekilme söz konusu olacaktır. Evet, Orge ile ilgili söyleyeceğimiz bunlar sevgili dostlar. İyi takip edin. Destek direnç dönüşleri önemli. Güzel bir getiri elde edilebilir iyi takibi neticesinde. Evet, Pınar Süt sorulmuş. Evet, şöyle yapalım.
Hatta bakınız tepe noktalarını birleştirecek olur isek burada hafiften bir düşeni kırma durumu söz konusu. Bakınız burada düşen kırılmış. Şimdi ne yapılabilir burada? Onun en güzel cevabı bakınız. Şu noktaya stop koyup bakınız sekiz sıfır sekiz bantlarına stop koyup hareket etmek olacaktır. Şimdilik burada söyleyeceğimiz bu. Yani destek olarak zaten kırılımın gerçekleştiği bölge bu aralar sekiz on iki olur. sekiz on diyelim düz hesap. Bu seviyelerin altı riskli sevgili dostlar. Ona göre takip edin. Pınar Süt'te sekiz onun üstü pozitif. Nereye kadar gidebilir? Sırasıyla on bir altmış, on iki doksan, bakın on dört, on dört doksan şeklinde gidiyor sevgili dostlar. Onun için burası çok çok önemli bir e, direnç bölgesiymiş ve yukarı yönlü kırılmasıyla beraber alımı oluşturmuş. E, ve yine mavi çizginin altında stop olmak kaydıyla sekiz onlara stop olmak kaydıyla e, takip ediyoruz Pınar Süt'ü. Şöyle indikatörlere bakalım. Evet, indikatörlerden M A C D'de biraz dikkat etmek gerekli. Bakınız daha önceki hareketlerin hepsine bakın, şu bölgelerde bir satış söz konusu olmuştur büyük ihtimal. Bakınız epey tekniğe de müsait gibi. İsterseniz şöyle hisseyi getirelim. Bakınız o bahsetmiş olduğumuz noktalarda bakınız satış. Bu bölgede satış çok aşağı. Bakınız yine bu bölgede satış çok aşağı. Bakınız satış kısmi bir azalış ancak bölgenin geçiminde tekrar yukarı. Tekrar bakınız şu bölgede satış tıkır tıkır aşağı. Bakınız alım. Alım yaptığımız nokta burası tıkır tıkır yukarı. Evet. Pınar Süt M A C D indikatörü güzel burada işliyor. Yani M A C D indikatörünü kullanarak takip edilebilir. sekiz on, sekiz on iki bu bantlarda önemli bir direnç bölgemiz kırılmış. Artık bizim için buralar mavi çizgi sekiz on bantları destek vazifesi görüyor. Bu seviyenin altı tehlikeli. Onu bilmenizi isterim sevgili dostlar. Evet. Kristale bakalım. Kristalde sorulmuş. Kristal kola. Evet, bir ara kristal kola buralarda bulunduğumuz bölgelerde meşhurdu ancak şimdi pek öyle bir şey görmüyoruz. Artık ne alemdeler onu da bilmiyoruz. Evet, şöyle baktığımız zaman yine burada sevgili dostlar aslında yine güzel bir alım fırsatının olduğu nokta bakınız.
Şu bölgeleri söyleyebiliriz. Artık buranın kırılımıyla beraber yatay yatay gitse de şimdilik e, kırılım gerçekleştiği için yön yukarı gözüküyor. E, bizim için önemli bir destek ve direnç bölgesi burada hakim. Şöyle çizdiğimiz zaman şöyle büyütelim. Bu bölge önemli. Hemen fiyat etiketlerini yapıştıralım. sıfır doksan dokuz destek, bir sıfır sekiz direnç şeklinde takip ediyoruz sevgili dostlar. bir sıfır sekizlik bant aşıldığı takdirde yukarı yönlü güzel bir primleme söz konusu olabilir. bir sıfır sekizin üzerinde ilk hedefi bir on üç. Daha yukarıda bakınız bir elli. Bu şekilde gidiyor. bir yetmiş şeklinde gidiyor sevgili dostlar. Yani burada e, şu bölgedeki kırılım bizim için çok çok önemli. Bakınız daha önce buraya hapsolmuş olan bir hisse tekrar buralarda bu hareketi yapabilir. Bizim için bir sıfır sekizin üzerinde bir on üç ve bir on üç seviyelerde aşıldığı takdirde bir elli, bir yetmiş şeklinde gider sevgili dostlar. E, destek bölgemiz sıfır doksan dokuz bölgesi destek olarak karşımızda duruyor. Ve yine bakınız burada destek hattı gücünü bakınız bu bölgeden alıyor. sıfır doksan dokuz, doksan sekiz neyse bu seviyeleri stop almak kaydıyla takip ediyoruz sevgili dostlar. Teknik anlamda kristal kolay. Evet. Bakalım nedenli gerçekleşecek, onu da hep beraber göreceğiz sevgili dostlar. Şimdilik bu kadar. Q N B Finans, Orge, Pınar Süt ve Kristal'e bakmış olduk. Özellikle bakın Q N B Finans'ta nereden alınır cevapları mevcut. Ancak o zirvedeki bir hisse içinde bir yorum yapmanın bir anlamı yok sevgili dostlar. Evet, şimdilik bu kadar. Önümüzdeki günler, saatlerde artık yarın için yeni videolar paylaşırız bir aksilik olmazsa. Abone değilseniz abone olmayı, güzel yorumlarınızı, bildirimlerinizi eksik etmeyin sevgili dostlar. Biz bir aileyiz ve daha güzel yerlere, daha iyi sonuçları alarak geleceğimize inanıyorum. Evet, güzel yorumlarla motive ediyorsunuz. O da bizim için güzel. Ee, şimdilik söyleyeceğimiz bunlar sevgili dostlar. Yatırım tavsiyesi olmadan dört adet hisseye baktık. Abone değilseniz abone olmayı eksik etmeyiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum sevgili dostlar.